Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'ten yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuz yeni köpeğini sizler, sizlere takdim ettiği ve Instagram sayfasında paylaştığı bu özel görüntüleri, e, özel paylaşımları sizlerle paylaşmaktan büyük bir zevk, büyük bir mutluluk duyuyorum arkadaşlar. Umarım Erkan Meriç ve Hazal Subaşı hayranları kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel, en özenli videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.